Arkadaşlar merhabalar. MMK oynayacağız fakat Elif oyundan çıktı yanlışlıkla.
Evet. Oyundan
Elif'i bekliyoruz. Böyle cin.
Uzun zamandır video çekmiyorduk arkadaşlar. Özür dileriz.
Evet arkadaşlar. Oyuna yeni güncelleme geldi. Summer Update 2024 hali. Bu da bizim setlerimiz, bundle'larımız. Pearl set. Ve tamam, Elif oyuna geldi arkadaşlar. Elif'te de o setten var. Ben şuradaki şeyleri alayım. Boşluk bıçağı diye bir şey alayım ben.
Evet, bakalım gittik. Şey oldu.
Katil.
Oo bak ben neredeyim? Çatıdayım.
Woohoo.
Çatıdayım.
Amansızlık ya.
Oha.
Oha, ölmedi, hileciye bak.
Arkadaşlar ben Joker yapıyor.
He he, sen de yapıyorsun.
Kaç.
Bir de ölmüyorsun. Oyun kasıyor bende.
Aa, hitbox'a bakın. Arkadaşlar hitbox'a bakın.
Oh. Oyun kasıyor da ondan hitbox oluyor. Ben de azıcık kasıyor. Hani bu sefer mavi logola
Şimdi kasıyor mu?
Kasmıyor. Ben galiba kaydı açtığım zaman kasıyor azıcık.
Karakterinden kasıyormuş.
Allah Allah, ben karakter bile değiştirmedim.
Ya kendimden bahsediyor.
Yine Pearl bıçağımıza win aldık yine.
Sıfır topumuz var fakirimiz.
Yapma yapma.
Ya Elif çekme artık şunu ya. Çok rahatsız oluyor.
Burası sıkışık arkadaşlar, saymıyorum. Burası sıkışık.
Elif artık çekme şunu, hiç sevmiyorum ya. Hiç sevmiyorum ben.
Ne? Neyi?
Sen o şeyi çekiyorsun ya diye.
Of tamam, kapattım.
Öyle bir çekiyorsun ki rahatsız oluyor.
Kapattım tamam.
Tamam vs. Abi bıçağı hep duvara atıyor.
Ya benim
Nasıl bir adam ya?
kız mal ya. Vurmuyor. Vurmuyor.
Tablet hatalı.
Hadi tablet.
Ya Elif ya hileci. Bıçağı fırlattım ölmedi. Bir de duvara fırlatıyor arkadaşlar. Bunda bir şey var.
Aynen.
Hileci sus hileci. Sus hileci. Hayır. Hayır ya. En kötü harita var ya. Ben şerif olmayı da sevmiyorum. Şerif olmak çok iğrenç bir şey. Sus sen. Dans etme. Bebe oynamayı bilmiyor. Ama şerif olmayı hiç sevmiyorum ya.
Şu arkadaşlar. Elif balı yazılmaya
Ama haksızlık ya. Ben bir daha şerif olmak istemiyorum. Şerif olunca silah bir yere vurmayı bilmiyor. Oyunu kasıyor Elif.
Ya bir şey yok bende. Ateş yerim niye bayılıyor? Yok başka.
Ya ancak hitbox. Ben şerif olmayacağım bir daha ya. Ay Allah giremiyorum. Bir sus. Senin yüzünden neredeyse video çok kötü olacak.
Güldürmeye çalışıyorum.
Geri geri Mir Base var ya. Hiç sevmiyorum şunu. Dans etme lan. Saçma danslarına. Elif katil olduğu zaman ben jump yapar. Hem de zıplamasını yükseltir. Bir şey değil, kesin bunda bir şey var. Ya şöyle şöyle zıplıyor. Basılı tutarak. Ben de zıplayarak yana kayarım o zaman. Gerçi öyle olmaz.
Adam gibi.
Ben oynamayacağım.
Bay bay arkadaşlar.